Yıllardır bir özlemdir, yanık durdu bağrımda. Yıllardır bir özlemdir, yanık durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yari? Yıllardır bir özlemdi, yanık durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi. Oo, darbukaya bak. O bizim Hamza darbuka çalıyor. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yari? Hamza'ya bak. Ellerine sağlık.
Bak hele, bak hele.
Bak hele bak.